Kullarını en iyi bilen, onlar üzerinde etkili olacak olanı en iyi bilen O'dur. Dolayısıyla onun verdiği örnekleri ön plana çıkarmak ihtiyacındayız. Kur'an-ı Kerim'de onun dünyasında bir gezintiye çıktığımızda her bir varlığın bize nasıl bir ayet, bir işaret, bir delil, bir belge olarak sunulduğunu görebiliyoruz. Gökler ve yer, gece ile gündüz, insanlar, hayvanlar ve diğer canlılar, rüzgarlar, bulutlar, yağmurlar, dağlar, denizler, güneş, ay, yıldızlar, hülasa zerreciklerden galaksilere kadar her varlık Kur'an dilinde bir ayettir. Yaradanımıza işarettir, delildir, belgedir. Nasıl ki Kur'an'ın hüküm içeren sözcükleri anlamına ayetler bizi Hakk'a yöneltmekte, gerçeklerle kucaklaştırmakta, aynen öyle. Yaratılan ayetler de düşünebilen insanları Hakk'a yöneltebilmektedir. Bunun içindir ki Kur'an tekrarlaya tekrarlaya bizi bu yaratılan ayetlere yönlendirmekte, bizi düşündürmektedir. Hatırlayacaksınız.
Pek çok örneklerini verdik. Rabbimiz kendi yaratılışınıza bakın, nasıl bir ayet olduğunuzu görün der. Göklere bakın, güneşe bakın, aya bakın, geceye bakın, gündüze bakın. Onların her birinin bir ayet olduğu gerçeğine dikkatlerimiz çekilir. O kadar çoktur ki bu dikkat çekmeler sevgili kardeşlerim. Rabbimiz her bir yaratılmıştan kendi zatına yol bulmamızı istemektedir. Bereketlenmek için yalnızca Bakara suresinin yüz altmış dördüncü ayetini müsaadenizle meal olarak arz edeyim. Meal olarak sunduğumuzda beni pek tatmin etmiyor. Onu itiraf etmeliyim. Kur'an'ın orijinali sunulmadıkça gönlüm tatmin bulmuyor. Çünkü meal, anlam doğrudan Kur'an olarak nitelenemez. Bakınız bu ayette Rabbimiz ne buyuruyor? Kuşkusuz göklerin ve yerin yaratılışında, gece ile gündüzün birbirini takip edişinde, vaktilafil leyli ve nehar, insanlara faydalı yüklerle denizlerde seyreden gemilerde, Allah'ın gökten indirerek onunla ölü toprağa can verdiği ve her çeşit canlının çoğalmasını sağladığı yağmurlarda, rüzgarların yönlerinin değişmesinde ve gökle yer arasında kendileri için tayin edilmiş belirli güzergahlarda akan bulutlarda, bütün bunlarda düşünüp akıllarını kullananlar için ayetler vardır. Yani belgeler vardır, işaretler vardır, deliller vardır. Yaradan'ın varlığına, birliğine, rahmetine, kudretine delalet eden. Biz Rabbimizi zatıyla kavrayamayız. Ruhumuzun derinliklerinde duyarız. Ama ona ulaşmanın ana yolu yaratılmışlardan hareket etmektir. Bu yaratılmış kendimiz olabiliriz. Aynanın karşısına geçiniz ve sorunuz. Ben kimim? Nereden geldim? Nereye gideceğim? Hayat nedir? Ölüm nedir? Ötesi nasıldır? Isıtan ve ışığını saçan bu güneş nedir? Bu ay nedir? Bu dağlar nasıl dikildi? Bu denizler sayılamayacak türden canlıları, evdeki çocuğunuz, torununuz, bakabildiğiniz, görebildiğiniz her bir varlık bizi Yaradan'a götürebilir.